Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Bugün size bir haftadır e, yapmayı düşünüp de bugüne fırsat bulduğum bir oya modelini göstereceğim. Çok güzel böyle minik çiçekli çıtı pıtı fıstıklı bir oya modeli olacak. Öncesinde kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirdiğinizde de yüklediğim bütün videolardan anında haber alırsınız. Videomuzun başında yazmamın rengini, kodunu, markasını söyleyeceğim. Sonrasında iplerimin renk numaralarını, markasını söyleyeceğim. Tığlamamı ve tığımı söyleyip oyamın yapım, yapım aşamasına geçeceğim. Videonun sonunda ise şöyle şu kadar bir parça örülmüş ve ütülenmiş halde oyayı göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi hep beraber anlatıma başlayalım. Yazmam Cenk marka e, pastel gül rengi. Kodu da e, altı yüz doksan dört. Cenk pastel gül altı yüz doksan dört. İplerimin numarası da yine Altın Başak altı yüz doksan dört. Cenk markaların kodlarıyla Altın Başak iplerin renk numaraları aynı. Ee, şöyle üç yüz yetmiş beş kırık beyaz kullanacağım ve altı yüz otuz beş böyle bir ton da pembe seçtim. Bu üç rengimi kullanacağım. Tığlamam yazmamın kendi rengiyle. İki zincirle tığladım. Bu işlemi yapmak için YouTube'un arama çubuğuna oya sandığım tığlama yazarak bu yazmamın etrafını nasıl gidiyorum onu öğrenebilirsiniz. Tığ olarak da yirmi bir numara tığ kullanıyorum. yirmi iki de kullanabilirsiniz. yirmi bir numara bir tık daha kalın olduğu için oya yaparken daha rahat olduğu için ben bunu tercih ettim. yirmi iki numara biraz daha ince. Şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. Eğer videolarınızda altyazı varsa sağ üst köşede C C yazan yere tıklayarak altyazıyı kapatabilirsiniz. Görüntü kalitesinde herhangi bir bulanıklık ya da başka bir e, görüntü kalitesinde düşüklük olduğunu düşünüyorsanız yine sağ üst köşeden görüntü kalitesini en yükseğe getirip bin seksen p'yi seçebilirsiniz. Çok net bir görüntü elde edeceksiniz arkadaşlar. Sizin için güzel kalitede videolar çekmeye özen gösteriyorum. Şimdi ipimi tığıma sabitliyorum. Tığ battımdan girdim.
Buraya sabitledim. Evet, bir zincir çekelim. Bir tane örümcek yapıyorum. Çok büyük olmasın. Şöyle e, ne kadar diyeyim size? iki tığ battı uzunluğunda bir örümcek. Tığıma iki defa doladım. Sıradan sayıyorum. bir, iki, üçüncü tığ battısına girdim. iki, iki, iki alarak tığımdan çıkardım ilmeklerimi. bir, iki zincir çektim. Bir defa doladım. Buradaki trabzanıma trabzanlar yapacağım. İkili trabzanlar. iki, iki tığımdan çıkardım. Bir defa doladım. iki, iki tığımdan çıkardım. Baştaki zincirle beraber üç tane oldular. Devam ediyorum. dört, beş, altı, yedi. Burada bir zincir çektim. Tekrardan tığıma iki defa doladım. Bir tığ battısı atlayıp sıradakine batıyorum. Yine iki, iki, iki şeklinde tığımdan çıkardım. Burada bir, iki, üç zincir çektim. Aradan girdim, kapattım üç zincirimi. Kalan kısma sık iğne yaparak aşağı iniyorum. bir, iki, üç, dört. Bir de aynı tığ battısına battım, kapattım, bir zincir. Modelimiz bu iki parça üzerine kurulacak. Şimdi bir tane daha yapacağım. Bir örümcek, iki tığ battı uzunluğunda. Tığıma iki defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battıya giriyorum. iki, iki, iki şeklinde üçlü trabzan yaptım. bir, iki zincir çektim. Bir defa doladım. Buraya trabzanlar yapıyoruz bakın. Baştaki zinciri de sayıyorum. Şu anda iki tane oldu. Tığıma doladım. İki seferde tığımdan çıkardım. üç oldu. Devam ediyorum. dört, beş, altı ve yedi. Burada bir zincir çekiyorum. Tığıma yine iki defa doladım. Bir tığ battısı atlayıp ikinciye batıyorum. iki, iki, iki tığımdan çıkardım. Yine üçlü bir trabzan yapmış oldum. bir, iki, üç zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bu kapattığımı bir sık iğne diye saymıyorum. Bunu sayarsanız bununla beraber beş tane sık iğne yapmış oluyoruz. Bunu saymazsak dört tane. Bakın şimdi ben bir, iki, üç, dört tane yapmış oldum. Bir de aynı tığ battısına batıyorum, kapatıyorum. Bir zincir. Bir tane daha göstermek istiyorum. İki tığ battı uzunluğunda bir tane örümcek yapıyorum. İki defa doladım tığıma. bir, iki, üçüncü tığ battısına girdim. iki, iki, iki tığımdan çıkardım. iki zincir çektim. Bu benim birinci trabzanım. Tığıma doladım. İkili bir trabzan yaptım. Bu iki oldu. Devam ediyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. Bir zincir çektim. İki defa doladım tığıma. Bir tığ battısı atlayıp ikinciye batıyorum. Üçlü bir trabzan da buraya yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Aradan girdim, üç zincirimi kapattım. Kalan kısma dört tane sık iğne yapıyorum. Aynı tığ battısına battım, kapattım, bir zincir. Evet, bakın arkadaşlar, böyle devam ediyor. Bir model buraya kurulacak, bir model buraya kurulacak, bir model buraya kurulacak. Alt kısım bu şekilde ilerliyor. Şimdi hep beraber üst kısmın yapımına geçelim. Pembe ipimi aldım. Şimdi şöyle bir tığıma sabitleyeyim. Şimdi burası yazmamızın ön yüzüydü. Çimeni yazmamızın ön yüzünden yaptık. Çeviriyorum şöyle oyamın arka tarafını. Burada üç zincirlik alanım vardı. Buraya batıyorum ve ipimi buraya sabitleyerek başladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Ve burada isterseniz ilk zincire, isterseniz de ilk iki trabzanın arasından batın. Neresi rahatınıza geliyorsa buraya sabitlemek bütün amacımız. Sonrasında ise bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekip oyamın ön yüzünü çevirdim. Bakın. E, çiçekli kısım ön yüzden olacak yine. Sadece köprüyü tersten kurduk. Şimdi buraya fıstık yapacağım. altı tane zincire takdir edersiniz ki çok minik bir fıstık olacak. Evet, bakın zincirimi parmağımın üzerine koydum. Çok minik uzatıyorum, bakın çok minik. Zincirimin altından girdim, ipimi aldım. Dibinde bir zincir çektim, uzattım, iki oldular. Altından girdim, ipimi aldım, dibinde bir zincir çektim, uzattım, üç oldu. Devam ediyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane bence yeterli minik bir fıstık için. Tığıma dolayıp hepsinden birden çıkardım. Şöyle zincirimin altından girip buraya kapatıyorum. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Aynı şekilde ikinci fıstığımı yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tığıma dolayıp hepsinden birden çıkardım. Yine zincirimin altından girip kapatıyorum. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yine on tane ilmek topluyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Hepsinden birden çıkardım. Yuvama giriyorum, kapatıyorum. Bir zincir çekip kesiyorum arkadaşlar. Şöyle bir makasım neredeymiş? Evet, bakın bir tane daha yapacağım şimdi fıstık. Böyle iplerimiz yakılacak. Hemen şuraya bir tane de diğer rengimle yapacağım. Evet, bu ipim diğerinden bir tık daha ince gibi geliyor bana. Evet, sabitledim. Çeviriyoruz oyamızın arka tarafını. Buradaki üç zincirlik alana batıyoruz. Ve ipimizi buraya sabitledik. Ardından bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekip burada dediğim gibi isterseniz zincirin tepesine batın, isterseniz iki trabzanın arasına batın. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekip ön yüzü çevirdim. Buraya on tane ilmek toplayıp fıstık yapacağım şimdi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hepsinden çıkardım. Zincirime girdim, kapattım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Yine devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Hepsinden birden çıkardım. Zincirimin altından girdim, kapattım. Bir tane daha yapıyorum. altı zincir çektim. Yine on tane ilmek topluyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle hepsinden çıkardım. Yuvama girdim. Kapattım. Bir zincir çektim, kesiyorum. Şimdi videonun başında da söylediğim gibi bunu böyle biraz büyüteceğim ve size ütülenmiş ipleri yakılmış halde göstereceğim. Oyamızın elden çıkmış hali bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi ben devam ediyorum. Evet, bakın oyamızı tamamladım. Bence çok güzel oldu. Bu modeli ben e, sanırım iki yıl önce yapmıştım. Fakat bu fıstık yerinde normal trabzanlar vardı. E, yani güzel değildi, beğenmedim. Oya çok güzel duruyordu, yapımı çok hoş duruyordu ama üstündeki trabzanlı çiçekler e, nasıl diyeyim böyle düzgün durmamıştı. Buralarda fıstık olsa çok daha güzel olur dedim. Gerçekten de fıstık yapınca e, fıstık gibi oldu diyebiliriz. Bakın böyle çok güzel. Minik fıstıklar güzel durur mu diye düşündüm. Çok da güzel durdu. Bakın e, altı tane zincire on tane ilmek topladık. Ben çok beğendim. Bilmiyorum sizler de beğendiniz mi? Beğendiyseniz mutlaka bunu yorumlarda ya da beğeni yaparak belirtin arkadaşlar. Ben de ona göre bu tarz oyaları sevdiğinizi düşünüp bu yoldan devam edeyim. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.